Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Depomuz burası. Şurada yatak var, hemen gördük. Bak komple siyah poşetler. Yani içerisinde ne var hiç bilmiyoruz. Ama kıyafet olmadığı belli. Şöyle bir kalınlık var çünkü. Şurada bir kalınlık var. Burada bir kalınlık var. İnşallah güzel bir şeyler vardır. Ne gördün derseniz şu bar sandalyelerini gördüm. Bu bar sandalyeleri güzel bir sandalye. Arkada bir yatak var ve kutular var arka tarafta. Şöyle hafiften görebilirsiniz. Buraya toplam üç yüz doksan dolar ödedik. Sence buradan kaç para yaparız? Sen de fikirlerini yorumlara yazabilirsin. İnşallah şunlar güzel bir şeydir. Bize böyle bayağı bir sürpriz yapar umarım. Bakalım nasıl bir sürprizle karşılaşacağız. Şu arkadaş bir gelsin. Bu iki tane bar sandalyesi. Şuradan yırtılmış gerçi ya, tüh. O zaman o da yırtık. Şunu da bir alalım şuradan. Arkayı görelim. Sen de yırtık mısın? Bunda yırtık yok ama bunları satması zor. Bir tanesi çünkü yırtık. Çocuk oyuncak sesi gelmeye başladı. Bir skuterımız var. Elektronik bir... Hala var mıdır enerjin? Vallahi enerjisi var. Gider misin? Yok. Enerjisi çok az var demek ki, gitmiyor şu anda. Hemen direkt poşetlerden bir tanesiyle bir başlayalım abi. Şu gelsin. Burada bir tane pazar arabası var. Tekerlekleri sağlam. Çanta marka değil. Bebeğinin çantası beş dolar. Blender burada mı? Blender'ın üstü burada. sıfır, altı yok. Heh, altı da burada. Harika. Şuradan bir yirmi beş dolar yapacağız. En azından çöp yok. Yani çöp de olabilirdi içeride. Bu da muhtemelen çocuğunun poşeti. Oyuncak sesleri falan geliyor. Hepsi oyuncaklar. Var mı öyle marka bir şey?
Böyle marka herhangi bir şey yok. Bunları pazarda dağıtacağız. Bu hafta sonu artık pazar videolarını çekmeye başlayacağım. Onu da sizinle paylaşacağız. Şöyle bir plaj sandalyemiz var ama çok kötü durumda. Bunu maalesef satamayız. Bu da yine oyuncak. Bir temizlik kovası var. Çöp tenekesi var. Şurada çocuğunun defterleri ve kalemleri. on dolarlık bir poşet. Bunlar da yine oyuncak herhalde. Evet arkadaşlar. Abi oyuncaklar burada üç dolar, beş dolar, iki dolar. Gerçekten çok ucuz. O yüzden her alışverişe gittiğiniz zaman çocuğunuza bir tane oyuncak alıyorsunuz. Şöyle gördüğün gibi mutfak ürünlerimiz. Onun da üst tarafı burada. Şurada yılbaşı var. Yılbaşı para etmez. Sen gel abi. Bak çok güzel bir tencere. Altlı üstlü. Şunlar tencereler. Altta yine mutfak ürünleri, çatal, kaşık, bıçak seti. elli dolarlık bir sepet. Şurada da blender var. Vallahi bence gidişat çok güzel. Şahsi ürünlerine de birazdan geliriz. M C M marka bir ürün almış. Tory Burch var. Bak kitapçı da burada. yedi yüz elli dolar ödemiş. Etiketi de içerisinde. Hadi bakalım inşallah onlara geleceğiz mi göreceğiz. Yani var mı var. Varsa eğer kesin gerçek. Evet, kıyafetlere geldik. Ne bunlar, kıyafet mi? Yok, bunlar yılbaşıymış. Yılbaşı topları, süsleri. Şu da yine yılbaşı. Bunlar direkt çöp. Şunlar kıyafetler. İlk kıyafetlere bakalım. Tommy Hilfiger bir üst var. Şampiyon var. Şunlar bir marka değil. Şuradan bir yirmi dolar yapacağız. Vallahi iki tane abla geldi. Saat şu anda sabah dokuz buçuk. Öyle bir içmişler ki yemin ederim sana felaket kokuyor. Markası neymiş bunun? Monbebe marka bir bebek arabası. Bunu otuz kırk dolara satacağız. Güzel bir modelmiş. Şuraları biraz temizleriz. Yani M C M falan çanta alıyorsa demek ki ayakkabıları falan da güzel kesin. Bulabilirsek tabii. Şurada plastik kaplar var. Yine mutfak ürünleri. Bunlar boş arkadaşlar. Kendi resim yapıyormuş. Bu da ağırmış yalnız ha. Yani kıyafet ağırlığı değil. Bayağı bir ağır. Burada da mutfak ürünleri var. Şurada çocuğunun bir oyuncağı. Sen nesin? Dovan marka bir ürün.
Gördüğün gibi şöyle bir kap seti. Yalnız güzelmiş. Marka güzel. Şöyle bir bardak seti. Bu da yine Dovan marka. Bir ütümüz var. Değerli değil. Kaşık çatal seti. Bu da yine Dovan marka bir kap. Diğerleri de plastik kaplar. Sen gel abi. Bu da ağır. O ayakkabı bir tane gördük. Hadi bismillah diyelim. Yok kankacığım. Ama Jordan bir ayakkabısı var. Ya yanında ya da depoda. Nike bir hediye kartı. Buna bakarız. Şunları bir çıkartalım. Şurada şahsi zarfları var. Altta neler var? Altta başka bir şey yok. Bir iki tane bozuk para var sadece. Allah bereket versin. Yalnız güzel bir Jordan varmış. Tory Burch. Bu da ağır abi. Burada bozuk paralar var. Bak görüyorsun yirmi beş sentler de var. beş sentler, on sentler. Yani ustada para var. Normalde sadece sent biriktirirler. Ama bu usta hepsinden biriktirmiş. Çanta boş. Bir tane ayakkabı var. En dipte kalmış, bayağı bir kötü durumda. Şuradan açılmış zaten. Araç çalıştırmak için bir ürünümüz var. beş dolar. Şunda ne varmış? Oo, burada saat ve para da var. Bir tane Casio G-Shock. Model de çok güzel. Beyaz bir model. bir dolar. Yırtık herhalde bu. Aynen bir dolar yırtık. Şurada yine devamı herhalde bu. Yok, bu başka. Şunları çıkartalım. Sen de yırtık mısın? Bu da yine yırtık. Bir tane şöyle bir küpesi var. Gerçek bir küpe değil. Şunları çıkartalım. Altta bozuk para. Şurada hediye kartları. Başka değerli herhangi bir şey yok. Oo, bu bayağı bir ağır abi, bozuk paralar. Harika. Çok rahat bir yirmi dolar vardır. Süper abi. Daha bunun içerisinde bozuk para var. Şöyle bir çantamız var. Sende bir şey var mı? Bu da yine bozuk paralar. Oo, süpersin usta.
Bir para yine burada da var. Sen de mi yırtıksın? Bu da yırtık bir bir dolar. Bir küçük çantamız. Kolye ama değerli değil. Şu bir gelsin. Bir tablet var. Kırık değil. Gözlük marka değil. Kremler. Altta biraz bozuk para var. Şu neymiş abi? Bir tane bot almış. Marka değil. on dolara satarız. Gene bak bir tane daha bir dolar var. Bu sağlam ama. Harika. Allah bereket versin. Bunu hemen cebe atayım. Kaybolmadan değil mi? Kapı kilidi almış. Hepsi burada değil. Şu da boş bir kutu. Aha bir dolar daha var. Oldu iki dolar. Hadi bakalım. Daha bakalım nelerle karşılaşacağız. Şurada alt tarafta plastik tabaklar. Bu yine bebeğin çantası. İçerisinde yemek seti var. Şunlar masa için örtüler. Bir de çocuğunun kıyafetleri var. Oo, ayakkabılar burada var. Bu neymiş abi? Bu yüz için maske. Renk renk değişen yüz için bir ürün. Bundan bizde de var bir tane. Şu makina burada değil. Şunu bir çıkartalım. Bir Nike var. Çok iyi değil hatta. Gitmiş görüyorsun. Komple kopmuş. Alt taraf gitmiş. Çöp. Şimdi M C M çantası acaba burada mı değil mi? Ona hemen bakacağız. Bunlar da çok kötü durumda. Usta ayakkabıları hiç önem vermiyormuş. Anlaşıldı. Hanımefendinin Nike ayakkabısı. Bu biraz daha iyi durumda. on dolara gider. Şunlar kağıtlar. Şunlar da kıyafetler ama marka değiller. Şu hafif arkadaşlar çünkü bunda sadece yastıklar var. on dolar yapacağız. Temizlik ürünleri var. Kıyafetler. Yine hanımefendinin kıyafetleri. Marka herhangi bir şey yok. Peçetelerimiz var. Şurada ne var? Ivır zıvır. Bak Saks Fifth Avenue. Bu da en büyük markaların satıldığı bir mağaza. Bak o poşetten bir tane daha var. Yalnız her şey poşetli, temiz bir şekilde görüyorsun. Arkada da kutular var. Muhtemelen kutularda daha güzel ürünler vardır.
Çünkü güzel ürünlerini sağlam dursun diye, daha temiz dursun diye insanlar kutulara koyar normal olarak. Şöyle bir ustanın şortu. otuz dört beden iyi var. Bedenleri güzel. Ustaya geldiysek harika. Bak Tory Burch bir çanta var. Calvin Klein, Nike, o tarz markaları çok sever. Bak North Face'in bir tulumu var bir tane çocuğu için. Demek kışlık bir yere de gitmişler. Umarım ustanın kendi kışlık ceketi de vardır. Bir tane ceket bulduk, al işte North Face. X large ceket. Harika. Ulan keşke başka bir şey isteseymişim değil mi? Sen nesin? Burberry misin? B C B G bir hanımefendinin eteği. Çok rahat bir yetmiş seksen dolarlık poşet. Bu da yine kıyafet. Hep Calvin Klein genelde. En çok o markayı seviyormuş hanımefendi. Bak Moschino Boxer almış. Adidas'lar. Şu neymiş? Şu bir marka değil, large bir çift taraflı ceket. Kotlar marka mı? Bunlar da marka değil. otuz dolarlık bir poşet daha. Burada çocuğunun kıyafetleri var. Biraz da hanımefendinin kıyafetleri var. Hepsi yirmi dolar. Bir tane kutunun bir enerjisine bakalım. Şurada haplar ve havlular var. Şunu bir çıkartalım. Sen nesin abi? Böyle ayak için bir ürünmüş. He, ayak pedikür, manikür, boya yaparken kullanılan bir ürün. Bu hanımefendi de tırnakçı o zaman. Şu Burberry mi? Değil. Var mı içinde bir şey? Yok. Evet. Burberry marka bir bozuk paralık. Şunlar tırnak ürünleri. Hepsi tırnak için makinalar. Sende ne var? Aha, yirmi dolar. Sağlam mısın? Gerçek mi? Yok. Çin sembolü falan var. Gerçek değil. Bir tane porselen saat almış. Muhtemelen Michael Kors marka bir saat. Geri kalanların hepsi tırnak. Bence çok rahat bir seksen yüz dolar yapacağımız bir kutu.
Bu da yine sadece kıyafetler. Artık kıyafetlere çok bakmaya gerek yok. Genelde moda markaları, çok yüksek büyük markalar yoklar. Büyük bir poşet kırk elli dolar bundan yapacağız. Ben ustanın ayakkabılarını merak ediyorum. Acaba sağlam bir şey var mıdır diye. Bakalım hayırlısı. Şu neymiş? Paul diye bir marka. Aha, ayakkabılar burada. Oo, var abi, güzel. Harika. Durumu da iyi yani, altmış dolara gider. Bak yine Tory Burch. Çok güzel bir terlik. Yine güzel bir Nike modeli daha. Şunlar Yeezy mi? Değil. Bak çocuğun ayakkabısı. Bu da Air Jordan. Bir tane Gucci terlik gördük. Bu bence gerçek arkadaşlar. Modelinden belli. Harika. Tory Burch güzel bir terlik daha ama altı gitmiş. Ulan yapıştırabilir miyiz? Bende yapıştırıcı var. Deneyeceğim bunu. Bak onların hepsinin teki burada. Hanımefendi Gucci aldıysa usta da Balenciaga almalı ya da McQueen. İkisinden biri ustada olması lazım arkadaşlar. Yani eğer usta kendisine de aldıysa tabii. Şu yine ayak için bir masaj ürünü. Altta oyuncaklar, bir fen var. Hiç fazla elektronik çıkmadı değil mi? Bak burada da bozuk paralar var. Allah bereket versin. Bir hafıza kartı on altı gigabaytlık. Altta bir tane çanta. Jordan'ın çantası çok güzel. Kopmuş mu? Yok hayır, kopmamış. yirmi dolar. Valiz bir gelsin. Valiz önemli. Çünkü sağlam tutmak için buraya ürünlerinizi koyarsınız. Şu gözde ne var? Burada değerli bir şey yok. Sende var mı bir şey? Burada da sıvılar var. Evet, çantamızda kıyafetler. Şu neymiş abi? Değişik bir şey. Cult Gain diye bir marka. E nasıl açılıyor? Yana sağa sola çevirdik, açılmadı. Şuradan kaldırınca açılıyor. Değişikmiş değil mi çanta? Enteresan. Bir gözlük Dior. İçindeki Dior mu? Christian Dior ve orijinal. Made in Italy herhalde gözlüğümüz bu. Harika. Şu gördüğün gibi air fryer. Sıfır değil, ikinci el. otuz dolara satacağız. Bak şurada bile bozuk paralar var. Şahsi kağıtları, makyaj ürünleri. Burası bu kadar.
Burada biraz temizlik. Bezler mezler. Sen nesin? Bu da bebek için hanımefendilerin özel bir ürünü. Sende ne var? Bu da bayağı bir hafif. Sadece battaniye. Geriye ne kaldı görmediğimiz? Takılar kaldı. Birazdan mutfak çıkabilir. Çantalar kaldı. Değil mi? Bir de ustanın ayakkabıları kaldı. Hadi bakalım. Şu biraz ağır. Çok değil ama biraz bir ağırlık var. Bunlar çarşaf, yastık. Boş bir tablet kutusu. Bir tane sıfır bir leopar desenli çarşaf. Burası yirmi dolar. Işığımızı açalım abi. Alttan bir yerden kırık. Ha, şuradan kırık. Vallahi billahi her yerden kırıkmış bu. Ne var burada? Burası mutfak ürünleri. Alt tarafta hep tencere ve mutfak. Sen gel abi. Bu hafifmiş. Kocaman kutu ama maalesef hafif. Kıyafetler. Yine bak Calvin Klein üst setler. Şöyle boş bir kutu. Ha, bir de parfüm yok değil mi? Aynen. Buna da bir yirmi dolar yazabiliriz. Sen gel. Bu daha çok böyle sanki parfümün olabileceği bir sepet. Öyle bir havası açıkçası var. Gözlük marka mı ona bakalım. Tory Burch marka bir gözlük. Yine Tory Burch marka Cult Gaia. Bu biraz önce gördüğümüz çantanın bir ürünü. Mod marka çok az kalmış bir parfüm. Şu bir serum. Şöyle bir tıraş makinesi. Var mı ekstra bir şey sende? Yok. Burası bu kadar. Şu arkadaşı şuradan bir çekelim. O altta parfümler sanki var. Şu da yine ortaya karışık. Şuna bir bakalım da. Takı falan. Onları da hiç görmedik çünkü. Yok arkadaşlar. Sadece banyo ürünleri. Sende ne var? Ha bak yetmiş yedi. Şu da güzel bir ürün. Geri kalanlar da yine banyo ürünleri. Şu parfüm müydü? Yok değilmiş ya. Bu da serum.
Şunlar boş. Yani burada parfüm yok. Bunlar da serumlar. Şurada da sadece vidalar var. Sana burada bakalım mı? Ne var sende? Bir speaker var. Yine mutfak ürünleri. Çantada bir şey yok. Şu yine boş bir kutu. Aha, bir dolar daha var. Harika. Bu bir dolar sağlam ama herhangi bir sorunu yok. Görüyorsun. Bir tablet var. Apple'ın tableti. Ekranda kırık var. Sende ne varmış? Hapları, cips falan var. Şu ne ya abi? Şuna bir bakalım. Ne var sende? C F dört yüz kırk diye bir ürün. Bu ne lan? He, şöyle bir masaj. Bu da ürünüymüş. Değişik. Şöyle kapatıyorsun. Aa, bak bu ağır. Neden bu ağırlık? Banyo ürünleri. Var mı parfüm? Sıvılar var, krem var. Ama parfüm yok. yirmi dolarlık bir kutu. Bu da artık son kutumuz. Aha, burada bir bilgisayar var. Şunları şuraya bir atalım. Bir oyun. İçi boş. Şu bilgisayarı bir alalım abi. Asus bir bilgisayar. Ekranda kırık yok. Güzel. Şu Pokemon oyun kartları. Harika. Bunlar da çok değerli olabiliyor. Seneler de önemli. iki bin yirmi bir. Çok eski değiller. doksan altı falan olsa daha değerli oluyor. Şurada bilgisayar kutusu var. Boş bir kutu. Bak M C M'in şöyle bir kılıfı var. İnternet boş. iPad boş. Şu neymiş? Bu çek defteri, kağıtları. Bir tane yatağın direkt parçası var. Şu da yılbaşı ağacı. Yatağımız burada. Yatakta tam takım. Deponun hepsi bu kadar.
Vallahi bence harika bir depoydu. Gerçekten çok güzel ürünler, temiz. Bir tek ayakkabılar sorunluydu. Şurada hala böcekler yürüyor. Biz buradan şükür Allah paramızı yaptık. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Lütfen bir beğeni tuşuna basarsanız sevinirim. Şimdiden destekleriniz için çok sağ olun. Bir sonraki depoda görüşmek üzere.